Elephants can walk. Filler yürüyebilir. Nokta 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 can swim. Burada ne var? Ördek var. Ördeğin İngilizcesi duck. Buraya ducks yazacağız. Ducks can swim. Ördekler yüzebilir. Nokta nokta can climb. Arkadaşlar, burada ne var? Maymun. Maymunun İngilizcesi monkey. Yani monkey can climb. Maymunlar tırmanabilir. Arkadaşlar, buraya S takısı da koyabiliriz. S çoğul demek. Monkeys olsaydı maymunlar derdik. Burada maymun tırmanabilir ben dedim. Burada ne var? At. Atın İngilizcesi horse. Horse can run. At koşabilir. S koyalım. Horses can run. Atlar koşabilir. Burada yılan var. Yılanın İngilizcesi snake. Buraya S koyalım. Snakes can't fly. Yılanlar uçamaz. Burada inek var. İneğin İngilizcesi cow. Cow can walk. İnek yürüyebilir. İnekler yürüyebilir oldu. Cows can't swim. They can walk. İnekler yüzemez. Onlar yürüyebilir. Sheep can jump. Kuzular zıplayabilir. Onlar uçamaz diyeceğiz. Buraya can't koyacağız. Sheep can jump, they can't fly. Fly uçmak demek. Horses can't fly. Atlar uçamaz. They, onlar koşabilir.
They can run. Onlar koşabilir. Fly uçmak demek, run koşmak. Turtles can walk. Kaplumbağalar yürüyebilir. They onlar can't run. Onlar koşamaz. Elephants can't jump. Filler zıplayamaz. They can walk. Onlar yürüyebilir. Ducks can't fly. Ördekler uçamaz. Onlar they can swim. Onlar yüzebilir. Swim yüzmek demek.